Ya dikkat et kurban olayım ya.
Abi bu tarafa gel. Bu tarafa gel abi.
Bu şeydir ha namus.
Bu tarafa gel abi.
Abi çıksana.
Bir çık. Bir çık. Çık abi. Heh.
He ya.
Arkadaşlar oradan çıkın.
Onu sağlama al Murat Bey.
He?
Kendini sağlama al.
Oradan çıkın. Oradan çıkın atacağım.
Arkadaşlar bu tarafa gel.
Dışarı mı atacağım?
Ha atacağım.
Çıkın oradan.
Onu hemen kaldırsam kovaya atamaz mısın?
Bu şeyi elinde tut. He. Onunla beraber. He.
Sarı sarı niva hakkı
O çubuğunu ver onun kafasını düşüyorsan. Kafasını sen orada tut.
Oradan ipek şey yapıp sokabilirsin.
Ha. Bu da buradan geldi bak.
Gelmez gelmez. Ben kuyruğu bende. Hiç korkma.
Oradan kafası.
Korkma korkma korkma. İstediği kadar zıplasın.
Dur kafasına bir tutayım ben onun.
Bak.
Tutamaz kafağı.
Tut.
Geriye doğru kovaya gitmeye çalışsın.
Al. Tut.
Kovaya koy işte.
Bırakma.
Kovaya koyalım.
Ver bana çabuk şey.
Maşa ver abi, maşa ver çabuk.
Maşayı ver adama.
Yok maşayı değil, kovaya koy.
Kovayı ver hemen şey. Heh.
Lanet olası ya.
Oley başardım.
Torba piya, torba piya hen kire de.
Hele çi biraz sen
Ya bir ya çorba bir ara number
Çorba da Fetilime
Ya torba sıkı hani vay
şöyle zere ara bir de.
Kuye.
test.
Ya bunları da getir bana.
Avda avay ke
Fetilime çine.
Biraz ileri getir bırakacağım.
odunluq da.
Ya aman kurban olayım ya.
Gene geldim.
Ali Ali.
Abi ne yapayım ben şimdi?
Ali.
Yok ya.
Valla Türkiye'ler ne odunluk ne
Ya dur bu namusu.
Orada. O yerinde durmuşum. Şey yapayım.
Çektin mi Ali? Bak ablam gel bak. Heh. Bu kendini oradan bana atmaz abla.
Lanet olası.
Ben şu anda güvenli mesafedeyim o yüzden.
Koruma koruma.
Koruma ora, koruma ora.
Ha.
Ya.
De te ondu.
Heh. Senin şu anda ben tehdit edemeyecek durumda olduğunu çok iyi biliyorum. Hiç boşta beni tehdit etme. Başkasını tehdit etsin.
Ne ki?
Vatandaş duyarlı davrandı. Bizi aramışlar. Teşekkür ederiz kendilerini öldürmedikleri için. Normalde öldürürler.
Ya götürün o aşağılarda bir yerde atın.
Bunu şey yapmazlar. Yok uzak biraz evlerden uzak bir yere atarız.
He.
Sıkıntı olmaz. Sağ olun arkadaşlar, teşekkür ederiz. Ama bu tür şeylerde mutlaka bizi arayın, şey yapmayın. Yani kendinizi sakın müdahale etmeyin.
Tabii ki, tabii ki,
Gitti.
Ora esmer.
tabii ki.
Esmer vas zofu mor.
Zaten.
Abla o şey ottan değildir. O yılan hava soğuk gitti ya. Ne yiyecek bulabildi ne de çift. Bırakalım. Hadi bak.
Engerek yılanı güvenli bir yere bırakıyoruz. Evet.
Hadi güle güle.